Selamlar, dördüncü bölümde devam ediyoruz. Konumuz Model Binding ve Validation olacak. Bu başlık altında Model Binding kaynaklarını inceliyor olacağız. Attribute'ları, bazı attribute'ları sizlere göstereceğim. Validasyon tarafında da aynı şekilde temel attribute'lar hakkında bilgi verip aslında konuyu kapatacağız. Kısa bir bölüm olacak. Hızlı bir şekilde hemen uygulama tarafına götüreceğim sizleri. Ancak öncesinde bilmemiz gereken birkaç başlık var, birkaç tanım var diyebilirim. Bunun için Model binding ne demek? Onu bir kere öncelikle öğrenmemiz gerekiyor. Model binding gelen HTTP isteğinin, yani request'in içeriğini .NET Core'un otomatik olarak C# objelerine dönüştürmesidir. Yani controller metotlarımızda parametre olarak kullandığımız, yazdığımız user DTO gibi bir modelin değerleri gelen route, query string veya body verilerinden otomatik olarak doldurulur. Buna biz ne diyoruz? Model binding diyoruz. Peki model binding kaynakları nelerdir? Mesela route values dediğimiz route'tan direkt aldığımız değerler. User slash 5 diyoruz. Buradaki 5 değerini almak. Query string'de users soru işareti koyduktan sonra query string'e geçmiş oluyoruz. Name eşittir Mert'teki Mert'i alabilmek için, yani o name değerini alabilmek için biz burada bir binding yapabiliriz. Form data aynı şekilde. Post'ta gönderdiğiniz bir formun değerini alabilmek için burada form data kullanılmakta. Buna form data kaynağı diyoruz. Request body'de de JSON XML olarak gönderilen değerler aynı şekilde geçerli. Headers'ta özel durumlarda header'dan bilgi almamız gerekebilir. Bu X API key gibi mesela bir tane header bilgimizin içerisindeki değeri almak istersek from header dememiz yeterli olacaktır. Services'ta burada IOC'yi bilmiyoruz ama IOC ve IOC container üzerinden aslında from services ile değer okuyabilmekteyiz. Son ikisi hakkında zaten bir şey gösteremeyeceğim. Önemi de yok şu an için. İlerleyen safhalarda, projelerde bunu yapıyor olacağız. Özellikle IOC tarafına değinince eğer unutmazsam orada bunu hatırlatıyor olacağım. Binding kaynaklarına devam edelim. Burada attribute olarak neleri kullanabiliriz? From route derseniz köşeli parantezlerle birlikte route parametresinden bind etmesini sağlarsınız. Query derseniz query string'den alacaktır. Body derseniz request'in body'sinden gelen JSON, XML vesaire gibi tarzı verileri alıp bind etmesini sağlar. From header aynı şekilde header bilgisinden alacaktır. From services da DI container'ın servisinden alacaktır. Bu bilgiler şu an için yeterli olacaktır. Direkt olarak uygulama tarafına geçebiliriz bu aşamadan sonra. Yeni bir branch oluşturdum. Controller'ımızı temizledim. API/controller üzerinden, yani API/users üzerinden işlem yapıyor olacağız. Tabii bunun için bir action hazırlamak istiyorum. Şurada da models klasörü oluşturdum. Vakit kaybetmeyelim diye. Create user DTO şeklinde bir DTO'm var. İçerisinde name, age ve email gibi değerler alıyor. Onun haricinde de ekstra zaten bir şey yapmadım. Burada public IActionResult ile birlikte action'ımı oluşturacağım. Create user diyorum. Aynı zamanda bunun bir HTTP post isteğiyle çalışacağını söylüyorum. Yapacağı şey şu, yani daha doğrusu endpoint'im şu olacak. Create slash İşte company ID alsın. İşin mantığına takılmayın. Yani mantıklı bir örnek yapmadığımızın farkındayım. Sadece binding mekanizmasını görmüş olsak yeterli olacaktır. Burada from route'tan alacağını bildiriyorum. Neyi alacağım? Company ID'yi alacağım. Burada bunun eşleşmesine dikkat edin. Bu şekilde eşleştirecektir. From route üzerinden. Tabii hangi değere sahip olacak tip olarak integer. Onu da bildirelim. Akabinde from query üzerinden bir değer alacağım diyorum. Boolean is active şeklinde bir değer alacak. Bir de form body üzerinden örneğini versek yeterli olacaktır. Form değil tabii ki, from body. Create user DTO tipinde olacak. DTO'yu da bu şekilde eşleştirebiliriz. Şimdi bu yaptığım işlem direkt eşleştirecektir. Geriye return OK ile birlikte aldım bu değerleri bir obje şeklinde geri döndüreceğim. Yapacağı işlem sadece bu. Company ID'yi alıyorum. IsActive'i alıyorum. User create user DTO'yu alıyorum. Bu şekilde bunları döndürdüm mü işlem tamam olacaktır. Zaten modelim hazır. Ayağa kaldırıyorum. Postman'e geldim. Endpoint'e istek atacak. Postman'de de request'imi oluşturmuştum. Burada API base URL'den API/users/create/5. Şimdi buradaki 5 değeri ne? Zaten route value. Şuradaki company ID olacaktır. Akabinde soru işareti koyduktan sonra burada da parametreyi veriyoruz. Yani hangisine karşılık gelecek? From query, query string üzerinden alacaktır. Son olarak da DTO'da from body, body'den alacak. Onu da body'yi açtıktan sonra raw şeklinde JSON olarak veriyorum. Şimdi burada yapmış olduğum şey ne? Bir user oluşturma işlemi. Mantığına dediğim gibi takılmayın. Çok mantıklı işlemler yapmıyoruz şu an, farkındayım. Send dedikten sonra bana gönderdiğim değerleri geri dönecektir. Bu şekilde otomatik bir binding mekanizması var .NET Core'da. Burada özellikle bunları belirtebilirsiniz. Bir kısmını işte route'tan al, bir kısmını body'den, bir kısmını query'den al derseniz böyle bildirmeniz gerekir. Eğer sadece bir user objesi üzerinden alacaksanız, oluşturma objesini alacaksanız bunların hepsini kaldırırsınız. Şunu da kaldırırsınız. Dışarıdan gelen obje zaten otomatik olarak bind edilecektir. Sizin burada bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Post isteğinde from body üzerinden alıyor olacaksınız kısacası. Bunları yaptıktan sonra işin bir de ne tarafına geçebiliriz? Validasyon tarafına geçebiliriz. Onu da hemen basitçe göstereceğim. DTO'ya geldim. Mesela şunun required olmasını istiyorum, değil mi? O zaman required diyeceğim. Bunun data annotation altından geldiğine dikkat edin. Herhangi bir şekilde ek bir kütüphane paket kullanmıyoruz. Yani Fluent Validation gibi bir şeye girmedik ve ekstra özelleştirmeler de yapmak istemiyorum. Temelini bu şekilde bilseniz yeterli olacaktır. Aynı zamanda şurada mesela başka bir örnek vereyim. Range aralık verelim yani kısacası yaş için. Bunu normalde doğum tarihi alıp hesaplamak lazım ama dediğim gibi mantığa takılmıyoruz şu an. Şurası range 18 virgül işte 60 diyorum mesela. 18 ile 60 yaş arasında bir değer olsun.
Daha sonra şuraya geliyorum. EmailAddress diyorum. Bunlar benim tanımlamalarım. Yani validasyonlarım. Daha ben burada bu isteği atarken kontrolü gerçekleştirmiş olacak model binding seviyesinde. Basıyorum. Bakın ne oldu? Diyor ki age must be, yani 18 ile 60 arasında olmalı. Altta da e-mail içinde geçerli bir e-mail adresi olmadığını bize söylemiş oluyor. Eğer ben burada e-maili geçerli hale getirirsem, gönderirsem sadece age için söyleyecektir. Bir de işin şu tarafı var. Normalde bunu MVC'de yapıyoruz ama burası API controller olduğu için aslında default olarak bad request dönüyor. Yani bunu nereden anlayabiliriz? Şurada anlayabiliriz. Bad request dönüyor. Ancak siz burada model state'i kontrol edip de işlemde yapabiliyorsunuz. Yani MVC tarafında buna gerek oluyor. Is validse, değilse daha doğrusu şöyle yapalım. Değilini almanız gerekecektir. Return bad request şeklinde bunu döndürebiliyorsunuz model state ile birlikte. Buna gerek var mı? Yok. Zaten return OK olsa bile model seviyesindeki binding de otomatik olarak bad request'e dönmekte. Ama bu özelleştirilebiliyor. Yani normalde sizin API'lerinizin tek bir çıktı üretiyor olması lazım. Datanın içinde data olur. İşte error'lar tarafında error'larımızı alırız. Is success parametresi olur gibi böyle standart bir dönüş modeli oluşturmanız lazım. Bunun için middleware tarafında araya girerek aslında süreci yönetiyor olmanız gerekecektir. Burada ne olmuş oluyor? Paketlerin ya da işte .NET Core'un kendi içerisindeki yapısal davranışlara teslim etmiş oluyorsunuz. Client'ların bunları da ele alıp işlem yapması gerekiyor haliyle. Bunlar çok istenilen şeyler değil. Bu aklımızın köşesinde dursun. Uygulamalar tarafında API ile alakalı uygulama yapacağımız zaman bunların hepsini ele alıyor olacağız. Ama temelde baktığımız zaman ne öğrenmiş olduk? Biz burada ilk başta model binding'in ne olduğundan bahsettik. Sonra tiplerinden bahsettik. Bununla alakalı örneklerimizi verdik. Sık kullanılanları gösterdim. Akabinde validasyona değindik. Validasyon tarafında bir iki tane örnek yapıp otomatik bad request'in dönmesi konusuna değinmiş olduk. Bu şekilde bunları özetleyebiliriz. Tabii şu var. Madem validasyon konusuna girdik, DTO'ya tekrar dönüyorum. Burada required dedik ya, bunun mesajlarını vesaire de tabii ki özelleştirebilirsiniz. Türkçe yapmanızı tavsiye etmem. Böyle bir yaklaşım benimsenemez diyebiliriz. Tabii ki client bazlı, kültür bazlı işlem yapabilmek mümkün ama dediğim gibi İngilizce dönmesi ve dönüş modellerinizde aslında response key gibi bir değer olup ya da error key gibi bir değer olup key'e göre UI'nin kendinin buna adapte edip dil çevrimlerini vesaire yapıyor olması çok daha doğru olacaktır. Ama örnek olması açısından şunu göstereceğim. Error message derseniz burada siz kendinizde işte ad alanını zorunludur gibisinden bir değerle birlikte dönüş mesajını değiştirebilirsiniz. Şu an bu mesajı almayacağız ama şöyle burayı boşaltıp gönderiyorum. Bakın, tabii bunu durdurmak lazım. Tekrar çalıştırıyorum. Normalde the name field is required dedi. Tekrar çalıştırıyorum.
Ad alanı zorunludur şeklinde mesaj Türkçe'ye dönmüş olacaktır. Anlatacaklarım bu kadar. Burada daha fazla böyle ekstra aktarabileceğim bir şey yok. Basit bir konu zaten. Uygulama yaparken bunların detaylarına tekrar değiniyor oluruz ihtiyaç halinde. Şurada kavramları bilmeniz ve sizin derinleşiyor olmanız çok önemli. Hepsini burada anlatamayız. Anlatmanın da bir mantığı yok. Data annotation'lar tarafında internette araştırırsanız işte hangi alanlar var, required'ı var, range'i var, e-mail adresi var gibi gibi bunları araştırırsanız sizin için faydalı olacaktır. Aynı şekilde Fluent Validation gibi harici paketlerle süreci yönetmek daha kolay olacaktır. Onlara da zamanı gelince değiniyor oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.